Hadi. Göktürk.
Ailemi öldürenleri yakaladınız mı?
Henüz değil. Emniyet, biz. Failleri bulmak için çalışmalar devam ediyor.
Yakalayamadınız yani. Onları ben yakalayacağım. Ve cehennem ateşi neymiş göstereceğim.
Göktürk nereye gidiyorsun? Saçmalama.
Sen artık bana ne yapıp ne yapamayacağımı söyleyemezsin.
Göktürk.
Ne oluyor burada?
Bir şey yok komutanım.
Ne oluyor burada dedim Kopuz?
Dediğim gibi bir şey yok komutanım.
Aileme ne olduğunu öğrenmeye çalışıyorum. Ama kimse bana bir şey söylemiyor.
Kendine gel az!
Bana artık asker bile diyemiyorsunuz değil mi? Bunu görebiliyorum.
Akşama genelkurmaya sevki yapılacak. Buradaki işi bitti. Hazırlıklarını ona göre yap.
Emredersiniz komutanım.
Evet Kopuz. O odada neler olduğunu hemen bana anlatacaksın.
Şey komutanım, Göktürk ailesine olanlar yüzünden çok da çok gergin doğal olarak biraz tartıştık. Hepsi bu.
Biraz tartıştınız.
Evet komutanım.
Öyle olsun. Evet, gelelim konumuza. Ne düşünüyorsun?
Doğrusunu isterseniz kafam çok karışık komutanım. O sorgu odasındaki adam benim tanıdığım Albay Oktay Göktürk. Söylediği şeyler, tavrı, hepsi tipik gözü kara Albay Oktay Göktürk tepkileri. Sanki o gördüğümüz şeyleri o yapmamış gibi.